Covid on dokuzun Türk sivil havacılığına zararı gerçekten çok ağır oldu. Yavaş yavaş bunun etkilerini görmeye başlıyoruz. Ee, önümüzdeki aylarda etkiler daha ağır olacak. Çünkü çok sayıda insanın, çok sayıda pilotun, kabin memurunun, mühendisin, teknisyenin, havayolu çalışanının, e, ben işsiz kal-, kalacağını düşünüyorum. Ee, özel havayolu şirketlerinden kapanabilme riskine sahip olanlar var. Muhakkak Türk Hava Yolları da, e, bu süreçte ciddi bir zarara uğrayacağını düşünüyorum. Tabii bütün zararların hepsini, e, devlet sübvanse edemiyor ama, e, I A T A'nın öngörüsü yüzde kırklık bir küçülme, en kötü ihtimalle de, e, bu etkisi, bunu çıkarmak dört ila beş yıl sürecek. İyi yaklaşımlar, iyi beklentiler ise iki yıl içerisinde tekrar iki bin on dokuz seviyesine geleceğimizi ortaya koyuyor. Sadece havayolu sektörü değil, bu sektörde ekmek yiyen yer hizmetlerinden, yolcu karşılayanlara, havalimanı taksilerinden, e, terminal işletmecilerine kadar gerçekten Türkiye'deki sektör, e, çok büyük, e, yan dallarıyla birlikte Türkiye'de yaklaşık iki buçuk milyon kişi havacılıktan ekmek yediğini belirtmem gerekiyor. Yeni yetişen havacılara sektöre hazırlanması için nasıl önerilerde bulunabilirsiniz? Ee, öncelikle gerçekten arkadaşlar işiniz önümüzdeki yıllar için gayet zor. Çünkü sektörde bir küçülme olacak ama her küçülmenin sonrasında bir büyüme yaşanıyor. Bunu V harfine veya U harfine, e, benzetebiliriz. Bir şekilde dip bulunduktan sonra aynı hızla tekrar yukarı doğru bir çıkış başlayacak. E, bu dönemler içerisinde çok daha fazla rekabetçi olmanız gerekiyor. Rekabetçi olurken de özelliklerinizi arttırmanız, e, yayınları iyi takip edin, haberleri iyi takip edin. Gündemde neler oluyor bunlara bakın. İngilizceniz çok iyi olsun ve bu süreç içerisinde eğitim süreciniz dahilinde iyi stajlar, sizleri bir yerlere götürecek stajlar yapmanızı ben tavsiye ederim. Havacılık hakkında içerik üretirken doğru bilgiye ulaşmak adına hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Ee, kaynaklarımı açıklamıyorum dermişim. Yok öyle bir şey. Ee, kitaplar, dergiler, bunların büyük bir kısmını online takip ediyorum. Ee, kaynaklar benim için çok önemli. Ama radarım gelen her türlü bilgiye açık. İlk değerlendirmesini elemeden geçiriyorum. Arkasından dağarcığımı almaya çalışıyorum ama dediğim gibi güvendiğim kaynaklar, işte dergiler açısından Aviation Week and Space Technology, Flight International, bunlar önemli dergiler. Airline Business, bunlar sürekli takip ettiğim dergiler. Askeri alanda Air Forces Monthly, E, sivil alanda Airliner World gibi dergilere bakmaya çalışıyorum, takip etmeye, okumaya çalışıyorum. Buradan aldığım bilgiler benim için referans e, niteliğinde. Aynı şekilde yurt dışında artık çok iyi Twitter yazan, bu dergilerde görev yapan havacılık editörü arkadaşlarımız var. Onların da e, getirdiği bilgileri dikkatle takip ediyorum. Bir süzge, süzgeçten geçiriyorum. Bazen beklemediğiniz bir yerden de bir bilgi gelebiliyor. Ama bunu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Elektrik motorlu uçakların geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Elektrik motorlu uçakların geleceğini çok iyi görüyorum. Çok hızlı bir gelişim var. Bundan dört yıl beş yıl önce işte radyo kontrollü uçakları uçurabilecek teknoloji bugün tek veya iki kişilik uçakları çok rahat uçuruyor. İlk etapta muhtemel tahminimce eğitim uçakları buna geçecektir. Özellikle Amerika'da NASA'nın çok iyi çalışmaları var. Yani belki on yıl içerisinde yüz elli iki yüz kişilik değil ama daha küçük yolcu uçaklarında elektrik motorlarının kullanılacağından eminim. E, bu konuda Airbus'un da desteklediği bir proje çalışması var. R J serisi bölgesel artık e, imalat uçaklara bir elektrik motoru konulacak. E, bunlarla ilgili gelişmeleri de merakla bekliyorum ve çok inanıyorum elektriğe. İnsansız hava araçlarının gelecekte havadan havaya mühimmat kullanabilme yetenekleri ve hava hava muharebelerindeki rolleri hakkında düşünceleriniz ve öngörüşleriniz neler? Ee, insansız hava araçları tabii ki bu hava e, muharebesini yapabilmesi için belki jetler gelecek. Hava hava muharebesinden çok yapay zeka konusu beni çok heyecanlandırıyor. Yerde bir pilot olmadan yapay zeka ile bu hava araçları göreve gidecekler. Belki aralarında dediğiniz gibi dog, dogfight yapacaklar ama gelişen e, füze teknolojileriyle birlikte bunları e, çok uzaktan birbirlerine vurabilirler. Hatta insanlı savaş uçaklarına çok önemli bir tehdit oluşturabilirler. Onun dışında mevcut insansız hava aracı konsepti, pervaneli uçaklar bunlar. Çok yavaş uçuyorlar ve amaç minimum yakıt harcayıp maksimum havada kalmak. yirmi dört saat, otuz saat havada kalıyorlar. Tabii böyle bir hava aracının e, akrobasi yeteneği, uçuş yetenekleri daha kısıtlı. Düz uçmak ve e, çok az yatış yaparak, çok az yakıt tüketimi sahip olacak hareketler yapmak üzere bir tasarım. Bu hava araçları da e, küçük de olsa hava hava füzeleri taşıyacaktır. Özellikle bölgesine giren küçük insansız hava araçlarını, helikopterleri düşürmek için e, bu e, İHA'larda hava hava füzelerinin kullanacağına inanıyorum.